Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi. Umuyorum ki fincandan güzel şeyler çıkar. Umuyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili boğalar. Ayrıca hemen fincanımın arkasına çok değer verdiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan mesajı bir de meleklerden alabilmek adına fal yorumumdan sonra bir tane kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım sevgili boğalar. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir gösteriyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz efendim. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizler böyle fincanı incelerken. Şimdi herkes gördüyse ben sizleri daha fazla bekletmemek adına yorumuma geçmek istiyorum. Bir kere sevgili boğalar bir <laughs> sabır durumu var gibi. Yani birine karşı bir sabrediyorsunuz. Bir sabrınızı zorlayan, sizi hakikaten hani artık sınırlarınızı zorlayan birinden bahsediyorum burada. Ona karşı bir sabır sürecinden geçiyor gibisiniz. Hatta zaman zaman Allah'ım bu beni sınıyor mu diye bile düşünebilirsiniz. Çünkü böyle bir durum hakim gibi görünüyor. Şimdi bakın niyetiniz, dileğiniz bu insanla alakalıysa, yani bu aradaki problem çözülsün, bu düzelsin, benim sabrımı böyle zorlamasın, benim canımı sıkmasın tarzında bir dilekse şunu söyleyebilirim ki bir hakkından geleceksiniz bunun. Yani hakkından gelmek demek yani kavga, dövüş, işte bu sabrınız artık zorlanacak ve siz patlayacaksınız demek istemiyorum. Belki de bu duruşunuzla, bu güçlü duruşunuzla onu etkileyeceksiniz. Yani artık hakikaten vazgeçecek sizle uğraşmaktan. Bakın bu hayatınızdaki insan da olabilir, bu bir arkadaşınız da olabilir, ailenizden biri de olabilir. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelliyorum. Sizler kendi hayatınıza göre uyarlayın lütfen diyorum her videomda.
Böyle bir iyiliğinizle, yani iyi duruşunuzla, gösterdiğiniz sabırla onu yola getireceksiniz. Anlatmaya çalıştım bu. İnşallah anlatabilmişimdir efendim kendime. Ve dediğim gibi hani bu bir zaferse bu zaferi kazanacaksınız. Evet, çok sıkıyorsunuz kendinizi, çok sabrınızı zorluyor. Ama öyle bir duruş sergilemişsiniz ki o insana karşı, bu iyiliğiniz karşısında, bu yüce gönüllülüğünüz karşısında inanın pes edecek. Kimse bu dediğim gibi pes edecek ve sizin niyetiniz, dileğiniz, hani bu insanla olan sorun çözülsün, bu insan yola gelsin gibi bir şeyse inanın gelecek ocağın ikinci yarısı, bunu gözünüzde göreceksiniz sevgili boğalar. Şimdi bunun yanı sıra bakın burada bir bebek görüyorum ben arkadaşlar. Bebeğiniz olsun istiyorsanız veya kendiniz için değil belki de böyle bir yakınınız için böyle bir dualarınız varsa, niyet dilek bu yöndeyse, tertemiz bir bebek var. İnşallah böyle dilek dileyenler, gerek kendisi için bebeğim olsun diye dilek dileyenler, gerek işte bir yakınları için dilek dileyenler, İnşallah bu güzel haberi de alacaksınız diyelim. Çok net çıkmış çünkü sevgili boğalar, çok beğendim bunu da. Şimdi genel anlamda yine şöyle tabii ki biraz kafa karışıklıkları var. Biraz nasıl anlatabilirim bunu? Hayal dünyası geniş, yapmak istedikleriniz var, sıraya koyduğunuz işler var. Bu işleri yapabilmek adına biraz böyle enerji yüklemesi alabilirsiniz. Bakın hani böyle çözemediğiniz meseleleri çözmek, yapamadığınız işleri yapmak, yarım bıraktığınız işleri tamamlamayla alakalı yine güzel bir süreç var gibi duruyor önünüzde. Yani örnek verecek olursam evinizde ev kadınıysanız örneğin beni dinleyen bazı işleri böyle biriktirmiş olabilirsiniz. Bunları bitirmek gibi ya da çalışan bir bireyseniz, kadın olun erkek olun fark etmeksizin o iş yerinde bazı şeyleri böyle biriktirdiyseniz enerji düşüklüğünden kaynaklı böyle bir anda bir güçlenme, bir kendinize gelme, bir silkelenme durumu söz konusu olacak ve siz o yarım kalan işlerinizi hop böyle bir çırpıda, hatta kendinizin bile tahmin edemeyeceği bir çabuklukta halledip çözeceksiniz gibi duruyor. Son olarak niyeti, dileği, gönül meselesi olanlar için de şunu söylemek istiyorum ki güzel gelişmeler var arkadaşlar. Partner böyle bir canınızı sıkıyorsa, bir ayrılık durumu vesaire varsa güzel gelişmeler olacak gibi duruyor ve hemen tabii ki tabağa geçtim. Tabak akarken de her videomda olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışları her zaman yapamayabiliyoruz. O yüzden lütfen sadece güneş burcunuzu dinlemeyin. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler diye her videoda hatırlatıyorum.
Hatırlatıyorum ki çünkü dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun yükselen burcunuzu dinlemek, onun da öngörüsünü almak çok önemli sevgili boğalar. Şimdi tabak aktı gördüğünüz gibi. Ben hemen şöyle devam edeceğim. Laflar, laflar, laflar. <laughs> Dedikodular, dedikodular, dedikodular. Şimdi arkadaşlar çok konuşuluyor hakkınızda. Aşırı konuşuluyor. Zaten farkındasınızdır yüksek ihtimalle. Böyle ağzını kapatmak istediğiniz biri var. Yani bildiğiniz, hakkınızda ileri geri yorum yaptığını bildiğiniz, niyeti de hiç iyi olmayan, sizi belki de başka insanlara kötü göstermeye çalışan. Örneğin çalışıyorsanız iş yerinde bunu yapıyor olabilir. Ya da sosyal çevrenizde, arkadaş ortamınızda bunu yapan biri olabilir. Ben şimdi dediğim gibi yine genelliyorum. Yani saçma sapan hakkınızda yaptığı yorumlar sebebiyle başka insanları size karşı etkilemeye, doldurmaya çalışan birinden bahsediyorum. Onu böyle bir faka bastırabilirsiniz. Yani onu böyle hiç ummadığı bir yerden yakalayabilirsiniz sevgili boğalar. Yani bir açığını bulmak gibi. Hani hakkınızda ileri geri konuşuyor ya. Sizin de böyle önünüze hiç çabalamadan hem de onunla alakalı kimse bu insan bir açık böyle hop diye önünüze serilebilir, bilginiz olsun. Yine dileğiniz böyle bir durumla alakalıysa bu gücü de elinize alıyorsunuz. Yani sizin hakkınızda ileri geri konuşan insanın ağzını susturmak için, yani bak sus yoksa ben de bunu bunu anlatırım gibi hakkında bomba bir haber, bomba bir durum öğrenebilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi aile içinde ayrıca maalesef biraz böyle huzursuzluk var gibi. Yine böyle evliyseniz eşle, çocuklarla ya da bekarsanız işte dediğim gibi her kimle yaşıyorsanız ailenizle, yani aynı çatıdan bahsediyorum. Bazı sıkıntılar var gibi ama bu sıkıntılara yine biri sebep oluyor gibi arkadaşlar. Dışarıdan örneğin evliyseniz eşinizi etkileyen biri, işte bekarsanız babanızı etkileyen biri, annenizi etkileyen biri, size karşı dolduran birinden bahsediyorum. Böyle bir durum var. Sizin bu dedikodu gündeminiz bu ara biraz yoğun. Yani insanların hakkınızda yaptığı konuşmalar ama saçma sapan, aslı astarı olmayan, insanları etkilemeye çalışan durumlarla bir mücadele durumu var. Ama bu yani huzursuzluk, aile içi huzursuzluk da çözülecek gibi duruyor. Bunun da üstesinden geleceksiniz inşallah diyorum ve fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü zaten bilenler bilir ki genel açılımlarda çok böyle ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu açılımlardan faydalanabilsin. Şimdi sevgili boğalar, videonun başına bahsettiğim melek kartlarıma sıra geldi. Ben sizler niyetiyle karıştırıyorum. Sizler de lütfen şöyle odaklanın kartlara.
Sizin de enerjiniz geçsin. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa da şöyle bir 20 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum ve kartınızı çektik bakalım. Vav, rüyalara bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarda rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Çok güzel bir karttır bu sevgili boğalar. Çok güzel bir mesajdır. Yani bazı mistik güçler anlamında güçleriniz olduğunu söyleyebilirim. Yani melekler tarafından, ilahi güç tarafından bazı şeyler rüyalarınızda size malum oluyor olabilir. Rüyalarınızda gösteriliyor olabilir. Böyle bir süreç sizi bekliyor olabilir. Dediğim gibi çok güzel bir karttır. Ben çok beğendim. Umuyorum ki rüyalarınızda çok güzel şeyler görün sevgili boğalar diyerek bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum. Bir sonraki videoda herkese yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.